Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah hepiniz. Bugün sizlere Ahmet Arslan hocamızın İbn Haldun eserini tanıtacağım. Kitap bir akademik çalışma. Ahmet Arslan hocamızın, Profesör Doktor Ahmet Arslan'ın doktora tezinden derlediği bir kitap. Referanslı ve akademik değeri yüksek kitaplar okumaya çalıştığımı her seferinde size vurguluyorum ve sizlere de böyle bir tavsiyede bulunuyorum kendi okumalarınızda. Çünkü zamanımız kısıtlı. Aile hayatımız, iş hayatımız, günlük hayatımız yeterince zaman alıyor. Bir de akademik değeri, yazın değeri düşük eserlerle hem ufkumuzu kirletmeye gerek yok hem de zamanımızı boşa harcamaya gerek yok. Zaman da telafi edilmez ama ufkun kirlenmesi de telafi edilemiyor. Çünkü zihnimiz ilk karşılaştığıyla ilgili çok zayıf. İlk karşılaştığı yargıya, ilk karşılaştığı değerlendirmeye, sunuma çok daha savunmasız olduğu için alanla ilgili kirli veyahut da speküle fikirler okuyunca doğrusunu kabul etmekte zorlanabiliyor. İbn Haldun bence arkadaşlar coğrafyamızın en önemli, bence demeyeyim öyle zaten, buna itiraz edebilecek kişi yoktur bence. Yani aklı selim itiraz edebilecek birisi yoktur. Coğrafyamızın en önemli bilim insanı. Yani bilim insanı da demeyeyim, entelektüeli. Evet, İbn Sina bilim insanı olarak İbn Haldun'dan daha değerli olabilir. Farabi belki daha değerli olabilir. Ama entelektüel olarak bence İbn Haldun'dan hiçbirisi daha entelektüel değil. Yani ben nacizane böyle düşünüyorum. Çünkü bu insan gerçekten, gerçek anlamda evrensel olabilmiş arkadaşlar. Çağlara aşmış, ideolojilere aşmış, daha ideolojiler oluşmadan ideolojilerin hepsinin üzerine basmış. Öyle ki bir insan düşünün, yeni bir bilim dalı kuruyor ve bilim dalı kurduğunun farkında. Bakın, dünyada ilk kez bir bilim dalını İbn Haldun kurmuyor ki. Daha önceden de bir bilim dalının öncüsü olan çok fazla insan var. Fakat bunların çok çok azı şunu diyebiliyor. Arkadaşlar, ben yeni bir bilim dalı kuruyorum. Bu bilim dalının adı da Umran. Böyle kaç tane insan var? Bilim dalını insanlar farkında olmadan kurarlar. Daha sonradan bu bilim dalı kategorize edilir ve onun ardılları tarafından hatta 70-80 yıl sonra isimlendirilir. Ayrı bir kategoriye koyulur.
Hayır, böyle değil. İbn Haldun diyor ki benim şimdi bir eser yazacağım. Bu diyor tarih metni değil. Bu tarih kitabı değil. Ne? Bunda da umran diyor. Bu yeni bir bilim diyor. Yani şu özgüvene bakar mısınız ya? Şu özgüvene bakar mısınız? Bundan dolayı diyorum ben. Yani entelektüelitede ve özgüvende hiç kimse İbn Rüşd, Farabi, efendim Biruni, İbn Sina asla İbn Haldun gibi bence olamaz. Çünkü hiçbirisinde bu özgüveni ve o yani avantgardlığı, o girişimciliği, o öncülüğü göremiyorsunuz. Şöyle bir insan düşünün, yüzyıllar geçmiş tarihsel Marksistler diyor ki dünyadaki ilk tarihsel Marksizm, tarihsel materyalizm öncüsü yapan insan, öncüsü İbn Haldun diyor. Bunu dünyanın en önde gelen Marksistleri söylüyor yaşayan. Eserde referans veren bütün akademisyenler tek tek sıralanıyor. Bunu hangi Marksistlerin söylediği. Efendime söyleyeyim, yine bir insan düşünün. Dünyadaki liberalizmin merkezi olan ülke olan Amerika'da dahi Amerikan başkanı tarafından anılıyor. Nasıl anılıyor? Yani bu tam dedik ya, bu adamı sadece Marksistler mi sever? Marksistler mi kendine rehber edinir? Hayır. Amerikan başkanı Ronald Reagan. Liberalizmin merkezi, liberalizmin cenneti deniliyor. Ronald Reagan devlet yönetimiyle ilgili gerek kameralar önünde gerekse özel sohbetlerinde hep İbn Haldun'a atıflarda bulunuyor. Ve ismini anarak atıflarda bulunuyor. Bu tam anlamıyla evrenselliktir arkadaşlar. İdeolojilerin üzerine basıp fırlıyor adeta adam. Tarihi zaten aşmış. Bu öncüllüğü şuradan kaynaklanıyor aslında. Yani onun bir öncülüğü yok. Ders aldığı hocalarına bakıyorsunuz. Hocaların hiçbirinde kendi bakış açısı, İbn Haldun'un bakış açısı, İbn Haldun'un zekası, hadi zeka kişisel bir şeydir daha ziyade. Onun perspektifi yok. Bir bakıyorsunuz yine kendi coğrafyasında falan onun ardılı da yok yani. Ardılı da yok. Avrupa'da bakıyorsunuz Hobbes gibi, Thomas Hobbes gibi, Nicolas Machiavelli gibi siyasal düşünce tarihinin en önemli insanlarından bazılarına öncülük yapıyor. Öncülük yapıyor. Bence daha önceden de birçok yerde yine belirttim. İbn Haldun erken modernite insanıdır.
Bunu tam manasıyla Ahmet Hoca da bunu söylemiyor ama bu şekilde yorumlanması da bence yanlış olmaz. Çünkü neden? İbn Haldun bilginin, olayların ve olguların tasnifini yapıyor. Modernizasyon bir anlamda da arkadaşlar tasniftir. Olayları, olguları, insanları, canlıları kategorize etmedir ve bu kategorizasyonlara ilişkin efendime söyleyeyim hipotezler kurmadır. Hipotezleri yenilemedir. Bunlara ilişkin tahminler yürütmedir. Ve bunu çok zor bir alanda yapıyor. Sosyoloji alanında, kendi deyimiyle umran alanında yapıyor. Ortaya yepyeni özgün ifadeler atıyor. Ne diyor? Mülk diyor. Ne diyor? Asabiye diyor. Millet nasıl oluşur? Halkla devletin vergi ilişkileri, halkın ürettiği tarım ürünleri, hangi tarım ürünü fazla üretilirse toplumsal yapı nasıl dönüşür? Hangi tarım ürününün üretilmesi hangi coğrafyada devletin başına bela olabilir? Devlet halk üzerindeki kontrolü halkın kendi arasındaki sınıflarda, kendi arasındaki sosyal ilişkilerde sağlıklı olarak ömrünü sürdürmesinin yollarını söylüyor. Tam manasıyla bir avantgard, yani öncü, tam manasıyla rakip kabul etmiyor. Fakat işte bu tür insanların da bazen şöyle bir özelliği olabiliyor. Bu yüksek özgüven dedik ya, ben yeni bir bilim dalı kuruyorum, adı da bu diye ortaya çıkıyor. Böyle yüksek özgüvenli insanlar da çok fazla talebe yetiştirme işini sevemiyorlar. Çünkü bir şeyi 3-5 kere falan filan anlattıktan sonra bu tip insanlar sinirlenebiliyor. İbn Haldun'da da böyle bir fıtrat var. Yani böyle bir yapı var. Çok fazla böyle öğrenci yetiştirebilecek bir adam değil. Şimdi entelektüel olabilirsiniz ama öğrenci yetiştirmek başka bir şeydir. Yani öğretmenlik başka bir şeydir. Biraz bir öğretmenlik yönü eksik. Tabii bunu biz eleştiremeyiz. Adamın öğretmenlik yönü eksik diye eleştiremeyiz. Bize müthiş, mükemmel, devasa, derya deniz eserler bırakmış. O bizi yetiştirmediyse, yani öğrenci yetiştirmediyse o eserlerden bizim öğrenci yetiştirmemiz gerekirdi. Maalesef birçok konudaki başarısızlığı gibi burada da Doğu dünyası ve Arap dünyası başarısız olmuş. Modernite ile ilgili başarısızlıktan bahsediyorum. Yoksa genel bir başarısızlıktan bahsetmiyorum.
İbn Haldun eleştirileri, yani tarihçilere yaptığı eleştirilerin çözümünü de sunuyor. Bu bakımdan diyorum ki size hipotezleri olan bir insan. Ve hipotezlerini devamlı yeniliyor. Kendi kendini mesela düzeltiyor. İşte böyle olsaydı böyle olurdu, şöyle olsaydı böyle olurdu. Bu öyle olduğu için böyle oldu, böyle olduğu için böyle olmadı. Ve bunun tarihsel zeminde örneklerini veriyor. Yaşadığı zeminde örneklerini veriyor tek tek. Çok eklemli bir insan. Yani kendi alanında matematiğine gidiyor, coğrafyasına gidiyor, tarıma gidiyor, efendime söyleyeyim, siyasete gidiyor, dine gidiyor, felsefeye gidiyor. Atıf yapamayacağı neredeyse alan yok. Yani kendini pratikte doğrulayamayacağı alan yok. Çağına bir kere çok hakim, coğrafyasına çok hakim. Yani çünkü çok gezmiş, tabii onun da etkisi var. Kralların, devlet insanlarının falan filan yakın arkadaşı zaten. Tabii biraz da bir şey huyu da var şimdi, yani bu kadar övdük de biraz da bir şunu da söyleyelim. Biraz da hangi kralın, hükümdarın yanındaysa biraz da onun huyu suyu kalemine şeyler de yazmış. Fakat daha sonrasında bunları düzeltmiş. Düzeltmiş tabii bunları. Patronaj işleri böyledir. Yani o dönemlerde büyük insanlar patronajla var olabiliyordu. Büyük sanatçılar, düşünürler. Patronaj nedir? Birisinin yanında yaşayarak onun verdiği parayla hiçbir şeye, bir çalışmaya muhtaç olmadan sadece entelektüel uğraşlarla zamanını harcayabilmek. Yani birisinin maaşlı arkadaşı oluyorsunuz. Sizi düşüncelerinizden dolayı çok seviyor. Yaptığınız sanata veya düşünürlüğünüze değer veriyor. Sizi finanse ediyor. Tabii finanse ederken de bu böyledir yani. Sultanların şairleri gibi falan. Ara sıra sultanlara böyle metiyeler düzülür. Fakat onun etki alanından kurtulunca da hemen şeyini yapmış yani. Reddiyesini yapmış. Ama tabii ilkesel anlamda ister istemez bazı zamanlarda dik duramıyor. Kendisini çünkü muhtaçlığı var. Kalemin muhtaçlığı var. Bugünkü burjuva gibi değil yani. Burjuva aydını gibi değil o dönemin aydını, entelektüeli. Bunu da şey yapmamız lazım, belirtmemiz lazım. Kitabı ben kesinlikle okunmaya değer buluyorum. Ben daha önceden İbn Haldun'un mukaddimesini falan okudum. O da çok güdük kaldım esere karşı. Çünkü böyle eserleri bence direkt okumamalıyız. Çünkü anlayamıyoruz zaten.
Alanla ilgili donanımı yüksek bir insanın bu konuyla ilgili eserini okumak daha iyi olur. Ve bu konuda da Ahmet Arslan Hoca bence tek. Ben bilmiyorum. Ben 2-3 tane okudum İbn Haldun hakkında ayrı kitap. Fakat Ahmet Arslan hocamız bu konuda tek. Emin olabilirsiniz yani. Merak edenler Ahmet Arslan hocamızdan okusunlar. Bu yazın okunacak kitap arıyorsanız ve biraz da bir doğu insanı olarak gururlanmak istiyorsanız İbn Haldun'u okuyun. Gerçekten insanı gururlandırıyor. Bir açıdan da kederlendirebilir. Ama okumanızı tavsiye ederim yani. Çok şaşıracaksınız kabiliyetlerine. Ben daha size yani onun kabiliyetlerinin onda birini anlattım. Yani videonun çok uzamasını istemiyorum çünkü. Geri kalan melekeleri, kabiliyetleri, vizyonu ve entelektüelitesi için okumanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize hayırlı günler diliyorum.